Valla yani geçenlerde Ayşe Tokyaz'ın ölümüyle ilgili bir adli tıp raporu çıktı. O Ayşe Tokyaz'ın adli tıp raporuna baktığımda hakikaten böyle içim paramparça oldu. Fakat Ayşe Tokyaz'ı ölüme götüren Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı ya Cumhuriyet Savcılığındaki bu şahsı, yani o polisi yakalamamamaları ve onu salmaları sonucu gerçekleşti. Yani o ölüm Diyarbakır'daki tahliyeden sonra gerçekleşti. Ya da o serbest bırakmadan sonra gerçekleşti. O yüzden kolluk da eleştirilir, yargı da eleştirilir, basın da eleştirilir. Buradaki herkes de tabii ki de eleştirilir yani. Doğaldır bu, normaldir. Ama burada şeye bakmak lazım. Dediğim gibi bu tarz kriminal bir raporun gelmiş olması artık çok önemlidir Engin. Bu kriminal rapor geldikten sonra şüphe ve şüpheli ve görgü tanığının etrafında bir duruma göre şekillenecektir dosya. Artık kritik bir noktada bu dosya patladı, patlayacak bir noktada ama bu şekilde sonuçlanmayacağı kesin. Çünkü kamuoyu bu dosyayı takip etmeye devam ediyor ve sonuç her ne olursa olsun artık bir popüler bir dosya. Bu dosya, popüler dosyadan da bir şey çıkması lazım. Yani soru işaretlerinin tamamen giderilmesi lazım. Burada kayganlık vardı, yoktu. Bir gazetecinin gidip ben kaydım, yok düşmedim, yok düşüyordum, emniyette düşüyordu falan demesi. Yani artık o kadar ileri gidecekler ki bir muhabiri yukarıdan aşağı düşürecekler. Aşağıda bir yerden tutacaklar. Hani öyle bir seviyeye geldi oradaki kayganlığı göstermek için. Ama dediğim gibi bu bir kriminal rapor. İkinci kriminal rapora bakmak lazım. O kriminal rapor geldikten sonra bu işin önü, arkası, sağ, solu tamamen çözülecektir diye düşünüyorum yani.
Vallahi Fırat, aslında dediğin gibi benim aklıma sürekli bu süreçte şey geliyor. Sen geçtiğimiz yayınlardan birinde demiştin ki ya Engin, bir anda savcılığın bir hamlesiyle olay bambaşka noktalara gelebilir demişti. Ben hala o hamleyi bekliyorum. Çünkü bu kadar tezatlık, bu kadar çelişki ve yavaş yavaş da dönen rüzgardan sonra ben bu kadar durağan geçeceğini sanmıyorum artık savcılık tarafının da. Özellikle son iddialardan sonra. Şimdi biliyorsun en son yayınımda da bahsetmiştim. Bir Bircan Hanım var. Önce bu Bircan Hanım'ın ses kayıtları ortaya çıktı Fırat. O ses kayıtlarında Bircan Hanım'ın Ferdi Bey tarafından tehdit edildiği, zorla ifade verilmeye çalışıldığı vesaire söyleniyordu. Bundan kısa bir süre sonra da bu sefer Ferdi Bey tarafı böyle bir ses kaydı yayınladı. Hatta bugün de yan yanalardı avukatlık bürosunda Bircan Hanım ve Ferdi Bey. Orada da Bircan Hanım diyor ki, şurada not da aldım.
Ben diyor taraf falan değiştirmedim. Sürekli bu şekilde eleştiriliyorum. Taraf değiştirmedim. Ben her zaman haklının yanındayım. Ben tehdit edildim. Sultan Hanım ve Tuğyan Hanım tarafından tehdit edildim. Zorla İstanbul'a Merve Hanım'ın hukuk bürosuna götürüldüm. İddiası bu yönde. Ve bununla ilgili de yarın gideceğim savcılığa suç duyurusunda bulunacağım diyor. Özür diliyorum. Suç duyurusunda bulunmuş. Özür diliyorum. Suç duyurusunda bulunmuş bununla ilgili. Hatta bugün Esra İzmeci'nin programında şu net soru soruldu. Biliyorsun bunu ilk söyleyen kendisiydi. Mezarlıkta Tuğyan benim yanıma geldi. Annemi bu şekilde öldürdüğüm için pişmanım. Böyle bir ibare kullandığını iddia etmişti. Bu soru sorulduğunda da Bircan Hanım yanıt vermek istemedi. Ben defalarca yanıt verdim. Ben gittim savcılığa ifademi verdim. Gerisi savcılıkta dedi. Şimdi böyle bir ifade söz konusuysa yeni tanıklarla birlikte neydi? Bir beyefendinin daha adı geçiyordu Fırat. Çağrı Bey.
Mezarlıkta mı, cenazede mi?
Mezarlıkta. Mezarlıkta bu kanlı tişört olayı sırasında.
O zaman ben de bir şey daha söyleyeyim o zaman.
Tabii.
Bu bir video göstermiştim ya hani, hatırlıyor musun, cenazede ben otururken Tuğyan Hanım'ı getirmişlerdi.
Evet. Evet, arabaya.
Buradan Bircan Hanım izliyorsa onu sorayım. O gün benim önümde gerçekleştiği için olay. Tuğyan Hanım'ı feryat ederken arabaya sokup kapıları kapatan siz miydiniz değil miydiniz? İçeride ne konuştunuz? Yani onu
Söz hakkı bakidir. Ne zaman isterse Bircan Hanım bizlere ulaşabilir.
Tabii ki.
Bu konuyla ilgili yorum.
Onu yatıştırmak mı istediniz? Yoksa o kişi siz değil miydiniz? Siz o gün cenazede bulundunuz mu, bulunmadınız mı? Yani bir eski bir BMW'de araç içerisinde Tuğyan o kadar isyan ederken bir şeyler anlatıyordu. En yakınında olan kişilerden biri de yanlış değilsem siz, yani orada 3-4 kişi vardı. 2 hanımefendi vardı. Burada bunlardan biri siz olabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani çünkü bu kadar her yerden çıkıyorsa Bircan Hanım. Bu arada bu isimleri de çok fazla hani yaymamak lazım. Çünkü şöyle bir şeye dönüşüyor. Yani biz sanıyoruz ki bütün insanlar şeyi biliyor sanıyoruz. Dosyayı biliyor sanıyoruz. Bu Narin dosyasına benzedi. Yok Nevzat, yok Salim, yok şu, yok bu.
Evet.
Arkadaşlar Bircan dediğiniz kişi Güllü'nün kızının en yakın arkadaşlar, yani yakınlarından biri. Güllü onu eve sokmuyormuş. Bu eve giriyormuş sürekli. Bu sürekli Tuğyan'la görüşüyormuş falan filan. Annesini öldürmek falan filan için sık sık görüşmeler yapıyormuş. Bu bahsettiğimiz Bircan böyle bir şahısmış. İkili oynuyor. Sağa oynuyor, sola oynuyor. İki tarafta da ses kaydı var. Bir Ferdi Bey'de var, bir diğer tarafta. Ama buradaki önemli olan şey şu.
Eğer Ferdi Aydın o konuşurken mesajları kaydetmemiş olsaydı büyük ihtimal Bircan Hanım bu mesajları reddedecekti. Böyle bir mesajın olmayacağını söyleyecekti. Ama burada dosyalar delile bakar. Her dosya delille ilgilenir. Delil dışında hiçbir şey de kimsenin umurunda değildir. Burada önemli olan şey de oradaki delildir yani.
Evet.
Dosya o yüzden şüpheli ve şüphe üzerinde gelişiyor.
Arkadaşlar anlık olarak şu an 500 kişinin üstündeyiz. Yayınımızın daha çok yayılması için lütfen kanalı takip edip videoyu beğenirseniz bizlere çok destek olmuş olursunuz. Rica ediyoruz şu anda anlık olarak hemen 2 saniyenizi alır. Videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız, bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Sizlere daha kaliteli içerikler çıkarmamız için bizi bu şekilde destekleyebilirsiniz. Fırat, şimdi dün benim aklıma başka bir konu da geldi. Hani çok böyle konudan konuya atlamış gibi olmak istemiyorum ama daha önce gelmemişti bu aklıma. Şimdi Tuğyan annesine neden sinirliydi Fırat?
Bu nişanlısından dolayı.
Tamam, hani gitmişlerdi mekana, para istenmişti değil mi? Ben şimdi sormak istiyorum Tuğyan'a. Bunu kimse yalanlamadı çünkü. O gün annenin yanında menajeri Deniz Hanım varmış. Hatta parayı o istemiş sözlü olarak. Eski nişanlısı bu şekilde belirtti. Sen annene bu kadar kin duyuyorsan, sen nasıl Deniz Hanım'la şu anda aynı evin içerisinde avukatınla rahat rahat oturup kahve içebiliyorsun? Ona hiç sinirlenmedin mi? Hani bu soruları buradan sormak zorundayız Fırat. Çünkü biz karşı tarafa soru sorduğumuzda kabul etmiyorlar. Başka medya organlarında da olduğu gibi şey bekliyorlar. Bizim onlardan soru almamızı. Ya biz cevaplayacağız ya da onlar bize söyleyecek, biz onları tekrar soracağız. Ben buradan sormak istiyorum. Yani bu olayda senin ilişkin bozuldu diye annene bu kadar sinirlendiysen asistanı Deniz yanındaydı. Parayı o istemiş, ona neden sinirlenmedin? Çok kısa geçeceğim bunu. Belki de yanıt verirler bu.